Kadasetli Patrik ikinci. Sahak himayesinde Meryem Ana Patriklik Kilisesi din görevlisi Rahip Kaspar Garabedyan, İzmir'deki Ermeni Apostolik Kilisesi üyelerini ziyaret etti. İzmir Latin Kilisesi Episkoposu'nun da onayıyla Saint Polikarp Katolik Kilisesi'nde Kutsal Sunu ayini gerçekleşti.
Kadasetli Patrik ikinci. Sahak himayesinde Meryem Ana Patriklik Kilisesi din görevlisi Rahip Kaspar Garabedyan, İzmir'deki Ermeni Apostolik Kilisesi üyelerini ziyaret etti. Kendisine kıdemli okuyucu Herman Kır, okuyucular Daniel Kaplan ve Ari Ekinciyan da refakat etti. İzmir Latin Kilisesi Episkoposluğu'nun da onayıyla on beş Ocak Pazar sabahı Sen Polikarp Katolik Kilisesi'nde Kutsal Sunu ayini gerçekleşti. Rabbin duasından önce Rahip Kaspar günün mesajını iletti ve İnsanoğlu hep önce mucizeyi görmek sonra inanmak ister. İsa'nın ilk mucizesini, hizmetkarların Mesih'in annesinin emrini yerine getirişlerini hatırlayalım. İncil'in bir bölümünü örnek olarak okuyalım ve hiçbir şey beklemeden Mesih'e inanalım. O zaman sonsuz yaşam olan büyük mucizeyi göreceğiz ifadelerini kullandı. Ayin sonunda Rahip Kaspar inanlılarla sohbet ettikten sonra aynı gece İstanbul'a geri döndü.